Kız. Ne yapıyorsun? Su mu içiyorsun? Kedi su içiyormuş. Arkadaşlar şu son zamanlarda o kadar çok küfür ediyorlar bana. Yumak. Ne çıktın oğlum? Şöyle yapayım. Arka fonda şantiye görünsün ha. <laughs> Kızım. Bak. Gördünüz mü küçük suratı? Kaçtı. Aha. O da bizim pezevenk. Bak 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 bak. Kız kovalayacak orospu çocuğu. Piç. Arkadaşlar ben ne kadar salak bir adamım biliyor musunuz? Bana her yaklaşana, bana her abi diyene içten yaklaşıyorum. Ne kadar salağım ben ya. <laughs> Vallahi billahi ne kadar salağım. Salağın önüne gideniyim.
Bak bak. Gördünüz değil mi? Aziz Allah. Ben artık hiçbir şey paylaşmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sıkıldım. İyi de yapsam, kötü de yapsam sürekli bana bir küfür, kafir. Yoruldum be arkadaşlar. Gerçekten küfür yemekten, kafir yemekten. Bu videoyu paylaşır mıyım, atar mıyım bilmiyorum ama <sighs> çok üzülüyorum be arkadaşlar. Yani bazı insanlar var gerçekten Ya siz beni sevenler için kastetmiyorum ama beni incitmek için, beni acıtmak için, bana yara vermek için bir şeyler yazıyorlar. Bunu benim hısım akrabalarım da görüyor kardeşim. Yani niye böyle yapıyorsunuz? Her neyse. Siz benim canımı yakın. Ama emin olun ben devrilmeyeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bundan sonrasını görelim. Hadi hoşça kalın.